Merhaba arkadaşlar, 13. denememizin çözümüyle birlikteyiz. Ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. 46. sorumuzla hemen başlayalım. Genel hukuk bilgisi sorusu. Soru kökümüz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi kar amacı güden özel hukuk tüzel kişilerinden biridir diyor sorumuz bizim. Seçeneklerimize bakıyoruz. Seçeneklerde A, B, C ve D seçenekleri özel hukuk tüzel kişileri. Bunlar arasında zaten E'yi hemen ayırabiliriz. Kamu tüzel kişisi olduğu için onu ayırmamız mümkün burada. Dolayısıyla E'yi eledik. Kamu tüzel kişisi olduğu için. Çünkü tüzel kişilikler öncelikle kamu ve özel diye ayrılır. Kamu dediklerimiz bizden üstün olan tüzel kişilikler olmuş oluyor. Yanı sıra tabii kamu olarak şunu da gözden kaçırmayalım. Bir de belediyemiz var. Bunu da eleyebiliriz. Belediye, il özel, büyükşehir belediyesi, köy, <clears throat> üniversite, SGK, TRT, bunların hepsi kamu tüzel kişileri ve bizden üstün. Zaten onlar kar amacı gütmez. Kamu yararı amacıyla kurulan yapılardır. Geriye dernek, vakıf, kooperatif kalıyor ki zaten özel hukuk tüzel kişileri dernek, vakıf, kooperatif ve şirketlerden oluşuyor. Burada kar amacı güden ve gütmeyen diye ayırırsak özel hukuk tüzel kişilerin dernek ve vakıf kar amacı gütmeyen özel hukuk tüzel kişileridir. Bu yüzden dernek ve vakfı da ayırabiliriz. Bu özel hukuk tüzel kişilerinden şirketler ve kooperatifler kar amacı güder. Dolayısıyla bize kar amacı güden özel hukuk tüzel kişisini sorduğu için yanıtımız B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar.